Hepinize merhaba arkadaşlar, ben...
Kaç dakika gösteriyor?
Lan niye bozdun girişi ya? Hepinize merhaba arkadaşlar, ben TicklishTodd. Bugün sizlerle <laughs> fail bir girişle karşınızdayız arkadaşlar. Bugün hayatımda ilk defa Kog'maw oynuyorum. Dedim ki hain olalım, şerefsiz olalım, güvenilmez olalım.
İtin uğursuzun önde gideni olalım.
<laughs>
Zındık olalım.
Evet, tam şu an o sahne yaşandı.
Hı.
Adi olalım, şerefsiz olalım, itin uğursuzun önde gideni olalım, zındık olalım, hain olalım, güvenilmez olalım!
Ah, orospu çocuğu olalım.
Hani bak şu an elim ayağım titriyor. Gidip o sahneyi buraya koymak istiyorum, anladın mı? Ama edit yapmam gerekir onun için. Koysam mı Mert?
Sen istiyorsan koy kanka, bilemiyorum.
Neyse sen kapağı yaparken ben de editi yaparım.
<laughs> Kafam ben yine ben mi yapacağım?
<laughs>
<laughs> Tamam.
Kardeşim Allah Allah yani bir sıkıntı mı vardı?
Ya bir tık basitleştirdik zaten ya. Yapmasını, o yüzden sıkıntı yok.
Evet abi, hayatımda biliyorsunuz zaten ben böyle ilk defa değişik değişik çarlar oynadığım zaman videosunu çekmeyi seviyorum. Eğlenceli bir şey olursa da sizlerle paylaşıyorum. Daha önce hani ilk defa Akali oynadım, ilk defa Zed oynadım falan diye böyle videolarını paylaşmıştım.
Ay.
Hain olalım, zındık olalım, güvenilmez olalım, İtin hırsızın önünde gideni olalım. <laughs>
İlk Q açtım ama. Bot mu gidiyoruz, top mu?
Top gidelim. Püh. Teşekkür ederim ben yazmadan yazdığın için.
<clears throat>
Bu yeteneğini istediği zaman patlatabiliyor galiba.
Evet. Hatta öyle bak, şu an yanıp sönüyordu ya, kırmızı oldu ya, daha fazla hasar veriyor. Direkt patlatınca daha az hasar veriyor. Biraz bekleyip patlayınca daha fazla.
AP, AP. Oğlum bütün skill'lerimde AP varmış benim.
O zaman ne duruyorsun? AP'ye gitsene. Q kaçırdık ya.
Kolları Swain. Öyle komiklikler. Şakalar. Uyuyacağım ulan. Eko sana inat uyuyacağım ulan. Buna Luden mi çıkılıyor, Liandry mi çıkılıyor?
Rahatsızım.
W açtı ama. E açtı.
Bana da Q diyordu. Q ya. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Çılgın çılgın çocuk.
Nereye geliyor bunlar ya? Oy oy oy. Ben fazla hasar yedim usta. Dönüyorum. Ekstek almak aynı. İş yapar. Eksik iş yapar. Bu adam. <clears throat> Niye? Sen nasıl öyle ikisini de çaldın?
<laughs> Bütün killer bana kaldı kral. Bir de sustum, fokus oldum ya videoda olduğumuzu da unutup.
Hı hı. <laughs> Her neyse ben kaçıyorum. Bunu atladılar usta. Şunu alsam. Gerçi yine
Ne yapıyorsun sapık? Şşş.
10 gold beklemekte.
Sakin ol lan. Manyak.
Ne yaptın?
Ghost bastı koştu üstüme. Hayır ben buradayım, herif burada koşuyor ama Ghost basıp.
Rahatsız herif.
Giderdim base atsam ama. Benim Gragas'tan skill yememem lazım. Gragas bana çok vuruyor.
Uyuma lan uyuma. Sen kalkan almıyorsun aga. Benim oraya girmene <laughs> gerek yok.
Yo ben yandan şey atmak istemiştim. Çılgın Gragas.
Bu bana atlayacak. Şuradan 5 gold'umu alayım da.
Ne? Ben nasıl kestim onu? Sen niye şifa bastın lan?
Öylesine. Dakika başı geliyor nasıl olsun.
Niye şey yaptı?
Manyak geliyor, manyak geliyor, manyak geliyor.
Adam bir daha hasar yedi. Ay çok geç patladı ya. <clears throat> Beklediğim gibi olmadı. Çok geç patladı. <clears throat>
Kanka müsaadenizle gidip şu 3270 golda harcıyorum.
Sen daha base atmadın mı?
Hayır. Görüşürüz. Peki ne eşya? Luden mi Liandry mi? Luden mi Liandry mi? Ne diyorsun? Vazgeçtim ikisinden de, parçalanmış kraliçenin tacını aldım.
Bilmem.
Tek yememek adına. Azıcık bekleyeyim, ayakkabıyı da alayım.
<clears throat>
Hatta bir de şundan alalım biz ya, değil mi? Almışken. Bundan bundan, evet. Ben geldim. Ne haber?
Bu Zonya'sını bastı bu. O hasar da verdik. Güzel oldu.
Ne yapma lan?
Ha ulti. Ultiye dönebiliyordum. Unuttum onu. Ultiyi unuttum. Kesmişim de.
Şş, kimse hazırda bekleyen şifamı pinklememeli.
<laughs>
Bu ne kral? Bu manyak gene koşuyor benim üstüme. İmdat.
Oy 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 oy. Eyvallah. Bundan da dojladık mı? Tamamdır. Onu da şey yaptık mı? O deme keyfimize. Niye böyle gelmişler? Artbox niye gelmiş? Arkanda Artbox var kanka. Herkes gelmiş bu tarafa. Tuhaf peki.
Biraz geriye atladım ama oraya yok etmişsiniz.
Oh oh. Altın yağıyor üstüme. Oh.
<laughs>
Aatrox'tan buraya kadar aldım. Üstüne Samira sağ olsun bana iki asist yazdırdı o ultisiyle. Beğendim, güzeldi. Altın yağdı üstüme, anladın mı? Altın yağdı. Şimdi şunu alsam. Ayakkabı için AP ayakkabısı alırız herhalde. Bundan yapalım mı böyle bir şey? Yok ya. Şimdi Mert normal. <laughs> Başlayayım mı gene? Ya da atiklik çizmesi mi alalım? Aynen, atiklik çizmesi iyidir. Atiklik çizmesi iyidir. Bundan mı alsak?
Ya bir hit daha vursana kule ya. Bir hit daha vursan kule. Aynen level olur.
Ya yürü git Allah aşkına. Ne yapıyorsun kral? Neyin peşindesin?
Kanka onun bir Q'sunu yersen yarı can yersin de yarı canın bile yok. Haberin olsun. <laughs> E işte sürekli ultilerini bu tarafa atıyor ama. Bu adam nerede?
Şu an bana bir Q'yla tek atamaz. Parçalanmış kraliçenin tacı bu yüzden var. Durdurulamıyor.
Çok fazla tuşa bastım. Çok
<laughs>
<laughs> hiçbir şey yapmadan şey oldu.
Samira da oynuyor. 4'te 4 mü?
Ne?
Aman tanrım.
TL'de yazalım.
Neler oluyor?
Çalışmadan ziyade sihirbazlık istiyorum.
Şimdi ben hangi büyücü eşyasını alsam? <laughs> Kog'Maw'a.
<laughs>
Herhalde Rylai gider.
Aa sur verdiler. Adamlar sur verdiler.
Abi ilk Kog'Maw videom böyleydi. Ben gayet de iyi oynadım. Samira götümüzü taşımış olabilir ama ben hiç ölmeden, pasifimi çalıştırmadan bitirdiğim için kendimi tebrik ediyorum. İzleyen herkese izlediği için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakınız efendim diyorum. O kuadrası için Samira'ya verilir bu arada GG kalp. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Kısa video oldu ama yapacak bir şey yok. Surrender verdiler. Artık editi yaptım mı yapmadım mı bilmiyorum. Belki yapmışımdır, belki yapmamışımdır. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Hop bir anda bay bay.